Anne adaylarının en çok korktuğu şeylerden biri gebelik sırasında meydana gelen kanamalar. E, haklı olarak büyük endişeyle bize başvuruyorlar. E, bu kanamaların çoğu zaman altında önemli bir sebep ya da bebeğe, anneye zarar verecek bir durum yatmamakta. Özellikle erken gebelik kanamaları az miktarda ise, devam etmiyorsa ve ağrı eşlik etmiyorsa çoğu zaman kendiliğinden geçen, anneye ve bebeğe zararı olmayan kanamalardır. Fakat yoğun içerikli, uzun süre devam eden, beraberinde ağrının eşlik ettiği kanamalar, özellikle gebeliğin ikinci trimesteri dediğimiz üç aydan sonra gerçekleşen kanamaların altında bazen maalesef riskli durumlar yatabilmekte. Bu riskli durumlar özellikle erken doğum tehdidi ve bazen de plasenta yerleşim yeri bozukluklarıdır. Plasenta dediğimiz yapı, bebeğin eşi olarak bilinen yapının bazen rahim ağzına yakın ya da tam üzerine yerleşmesi sebebiyle gerçekleşen kanamalar gerçekten bizim için riskli kanamalardır. Bu durumda acil tedavi gerektirebilir. Bazense bu kanamalar vajinal bir enfeksiyonun ya da rahim ağzında yer alan poliplerin bir belirtisi olabilir. Ki bunların tedavisi oldukça kolay ve bebek anne için de herhangi bir zararı yoktur. Gebeliğin son üç ayında ise doğuma yakın zamanda bazen özellikle akıntıyla karışık çok az miktarda kanama gerçekleşebilir. Bu da bizim halk arasında nişan gelmesi olarak bilinen doğumun bir ön belirtisi, habercisi olabilir. Kısaca toparlamak gerekirse gebelikte kanama nedenleri arasında sayabileceğimiz şeyler enfeksiyonlar, rahim ağzı problemleri, rahim ağzında yara ya da polipler. Bazen yerleşme kanaması kadar masum bir kanama olabilir. Bir diğer sebep erken doğum ya da doğum belirtisi. En önemli sebeplerden biri ise tabii ki plasenta yerleşim bozuklukları. Gebelikte kanamanın çoğu zaman bebeğe bir zararı yoktur. Çoğu zaman derken tabii ki ufak kanamalar ve erken gebelikte gerçekleşen yerleşme kanaması gibi ya da bazen hafif düşük riski habercisi olan minimal kanamalardır bebeğe zararı olmayan. Fakat kanamanın sebeplerinden bir tanesi eğer plasenta kanamaları ise, ki bu oldukça önemli bir kanama nedenidir, bebeğe tabii ki zararı var. Bu durumda acil müdahale, tedavi ve hatta doğum gerekebilir. Gebelikte cinsel ilişki sonrası kanama aslında sık rastladığımız durumlardan bir tanesi. Altta yatan neden önemli tabii ki. Bu zararlı mı değil mi sizin için? Eğer altta yatan önemli bir neden yoksa, yani nedir? Rahim ağzında plasentanın yakın yerleşimli olması ya da rahim ağzında bir kitle gibi bir sebep yoksa bu çok zararlı bir kanama şekli değildir aslında. Bazen rahim ağzının hassasiyetinden kaynaklanır ve bir daha tekrarlamaz ve kendiliğinden durur. Bazen ise rahim ağzı ve vajinadaki enfeksiyonlar da ilişki sonrası kanamaya sebep olabilir. Peki gebelikte kanama gerçekleştikten sonra ne yapalım ya da sizin neler yapmanız gerekli? Bir kere kanama gerçekleştikten sonra mutlaka ve mutlaka muayene olmanız gerekli. Buna vajinal muayene de dahil. Bazen hastalarımız endişeleniyor ama rahim ağzının ve vajinanın gözle görülmesi ve muayene edilmesi kanama sebebinin belirlenmesi açısından oldukça önemli. Tüm bu muayeneler yapıldıktan sonra hem jinekolojik vajinal muayene hem ultrason muayenesi sonrası kanama nedenine göre biz e, yapılması gerekenleri ve tedaviyi belirliyoruz aslına bakarsanız. Eğer altta yatan önemli bir neden yoksa ve sebep bulunamamış ise biraz cinsel ilişkiye ara verilmesi, kanama sonrası e, yoğun egzersiz yapılmaması, birazcık daha sakin bir yaşantıya geçilmesi belli bir süre için bizim hastalarımıza önerimiz oluyor. Fakat eğer altta yatan neden bir enfeksiyon ise bunun için antibiyotiklerin ve gerekli tedavilerin kullanılması önemli. Tabii ki bazı durumlarda özellikle plasentaya ait kanamalarda hastamızın hastaneye yatması ve doktor gözetiminin altında kalması bile gerekebilmekte.